Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle kar satış limitleri ve stop limiti hakkında konuşacağız. Nedir bunlar? Stop limiti bir pozisyon açtığımızda psikolojik olarak kaybetme eşiğimizdir arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Bulunduğumuz pozisyonun psikolojik olarak negatif yönlü bir ilerlemesi sonucunda bir kayıp oluşturacağı için bir alt limit belirlememiz gerekiyor. Buna da stop limit belirliyoruz arkadaşlar. Bir pozisyon oluşturacağınız zaman muhakkak alt limit, stop limit belirleyin arkadaşlar. Bu çok önemlidir. İlk başlayan arkadaşlar için, özellikle kripto yatırımı yapmayı düşünen arkadaşlar için stop limiti çok önemli bir şeydir arkadaşlar. Adeta bir el frenidir. Stop limitinizi muhakkak belirleyin. Girdiğiniz esnada stop limitinizi koyduğunuz pozisyona bir ikinci limit belirleyeceğiz arkadaşlar. Buna da ilk alarm limiti, öncelikli alarm limiti diyebiliriz. Bu bulunduğumuz pozisyonun pozitif yönde ilerlemesi, yukarı yönlü ilerlemesi sonucu geleceğe ilk alarm olması lazım. Psikolojik eşiğimizi kazanma iştahımıza göre bu limitleri belirliyoruz arkadaşlar. Elimizdeki sermaye tabii ki bunun için çok önemli. Ama psikolojik hareketlerimiz daha önemlidir arkadaşlar. Kaybettiğimiz esnada ikinci bir hata ve üçüncü bir hata yapmamamız gerekiyor. Bunun için muhakkak stop limiti belirleyin. Yukarı yönlü, pozitif yönlü bir hareketlenme durumunda muhakkak 2,5 puan üstüne bir ön alarm limiti belirleyin arkadaşlar. Yani bizim ön alarmımıza geldiği zaman bulunduğumuz pozisyonun volatilitesi ya da endeksin hareketliliği bizim ön alarmımıza geldiği durumda bu sefer sıfır noktamızı 2,5 puan üstüne koyduğumuz alarm yönüne çekebiliriz arkadaşlar. Sıfır noktamızı buraya çektiğimiz zaman stop limitimizi buraya koyabiliriz. Yani stop limitimizi koyduğumuz esnada bir ikinci alarm limiti yukarı yönlü koyarız. Bu da bizim oluşabilecek kısa süreli kayıp, pozitif ya da negatif yönlü hareketleri kontrol altında ilerlememizi sağlar. Yani büyük adımlar bize büyük paralar kaybettirir. Bu sebepten dolayı kendimize stop limiti ve ön alarm limiti ve satış limiti belirlememiz gerekiyor. Bu da 250 veya 500 puan yukarı koyduğumuz satış limiti olur arkadaşlar. 250 puan yukarıya, sıfır noktamızın 250 puan üstüne de ön alarm limiti belirleriz. Ön alarm limitimize geldiği zaman biz bunu sıfır noktasına çekeriz arkadaşlar. Geçtiğimiz videoda borsa ve sepet hakkında konuştuk. Bu videoda da biraz kripto hakkında konuşacağız arkadaşlar. Kripto yukarı ve aşağı yönlü çok fazla hızlı hareket eden bir yatırım aracıdır.
Bu sebepten dolayı dikkat etmemiz gerekiyor. Yatırım yapacağımız kriptonun en az bir aylık geri dönük analizini muhakkak detaylı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Çünkü kriptolar anlık haberlerden, duyumlardan ve olaylardan çok çabuk hızlı bir şekilde etkilenirler. Bu sebepten dolayı bizim de kendi pozisyonumuzu alırken bu hareketlilikten dolayı kayıp yaşamamız gerçekleşebiliyor. Bir aylık muhakkak bir analiz yapmamız gerekiyor. Bir taban fiyatı belirlememiz gerekiyor. Gireceğimiz kriptonun bir aylık geri dönüş analizini yaptığımızda bir taban fiyat belirlememiz gerekiyor. Tabii ki muhakkak illa sizin taban fiyatınızın birebir gelmesi gerekmiyor. Yakınlaşması gerekir veya çok daha yakınına gelebilir. Bu sebepten dolayı dikkat edin arkadaşlar. Kriptoda muhakkak bir taban geri dönük bir araştırma yapın, bir analiz yapın ve bir taban fiyat belirleyin. Belirlediğiniz taban fiyata gelmesi durumunda alım yapabilirsiniz. Ve muhakkak inceleme ekranlarınızı 4 saat ayarlayın arkadaşlar. 4 saatin altında ayarladığınız bir indikatör takibinde alım satım yaparken çok fazla psikolojik olarak etkilenebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü kriptolar dediğim gibi çok fazla yukarı ve aşağı yönlü hızlı hareket eden bir yatırım aracıdır. Ve daha çok volatilitesi az olan kriptolara yatırım olduğu için insanların psikolojisi çok çabuk etkileniyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı 4 saat bir indikatör takip ekranı ayarlarsanız sizin için daha sağlıklı olur. Benim size tavsiyem daha büyük volatiliteye sahip, büyük kripto, daha iyi projeler olan kriptolara yatırım yaparsanız daha sağlam ve daha sağlıklı bir şekilde ilerlersiniz. Psikolojiniz de yıpranmamaya çalışır. Bu sebepten dolayı kriptoda yatırım yaparken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şeyler lütfen kulaktan dolma değil, daha çok bilinen, kendi projesinden bahseden, amacının, sermayesinin belirli olduğu kriptolara yatırım yapmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü kriptolar çok fazla hareketliliği olan yatırım araçlarıdır. Evet, kazançları oldukça yüksektir. Ancak kayıpları da bir o kadar ağırdır arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Şu konuda dikkat ederseniz bir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Yatırım yaptığınız ürünün takibasyonunu muhakkak yapın arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Geriye dönük analiz, onun hakkında bilgilenme, okuma, ekonomik okur yazarlık çok önemlidir. Blogları, köşe yazarlarını takip edebilirsiniz. Kriptoya yeni giren arkadaşlar için tavsiyem şudur. Lütfen ilk kripto alımınız gerçekleştiriliyorsa, ilk pozisyon açımınız oluşuyorsa lütfen arkadaşlar volatilitesi büyük kriptolara giriş yapın. Bu sizin pozisyon açımını, pozisyon kapamanız durumunu daha iyi kavramanızı, olayları, durumları, ilerlemeyi, yukarı veya aşağı yönlü hareketliliği daha net anlamanızı sağlar arkadaşlar. Küçük kriptoların evet ilk başlarda karlılığı çok fazla oluyor.
Büyük kriptoların, büyük volatilitesi olan kriptoların girişlerinde o kadar fazla karlılık olmuyor. Ancak bu negatif yönlü de düşünebilir. O kadar büyük zararlarınız da olmaz arkadaşlar. Siz de bu esnada kriptoların ilerleyişini, takibasyonunu yaparsınız. Kendinize bir takip listesi oluşturursunuz arkadaşlar. Kriptoda yatırım yaparken buna çok dikkat edin. Her geçtiğimiz saat, her geçtiğimiz gün yeni bir kripto blockchain, kripto chain ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu kriptoların yatırım yapılabilir olmasına çok dikkat edin. Sakin olun. Psikolojinizi iyi yönetin. İlk başta da söylediğim gibi muhakkak bir stop limit fiyatı belirleyin kendinize. Kar satış limiti belirleyin. Kriptolar bu konularda dikkat edilmesi gereken bir yatırım aracıdır. Bu sebepten dolayı kendinize bir takip listesi, bir taban fiyatı, bir pozisyon açış fiyatı belirleyin arkadaşlar. Pozisyon açarken dikkatli ve araştırmış bir şekilde giriş yaparsanız sizin için daha sağlıklı olur. Lütfen bu söylediklerime çok dikkat edin arkadaşlar. Bunlar basit, küçük ama çok önemli şeylerdir. Bildiğiniz gibi muhakkak duymuşsunuzdur. Kriptoda çok fazla para batıran veya çok fazla para kazanan insanlar da oluyor arkadaşlar. Bunun tek ve basit çözümü muhakkak dikkatli olmak arkadaşlar. Pozisyon açımı ve pozisyon kapatımında çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü eğer dikkatli olmazsanız elinizdeki sermayenizden olabilirsiniz ve bu sizin psikolojinizi negatif yönlü etkiler ve yatırım yapmanızı engeller arkadaşlar. Takip ettiğiniz kriptoyu bir süre takip listesine alın arkadaşlar. Takip edin ve takip ettikten sonra kendinize bir pozisyon açım noktası belirleyin. Belirlediğiniz bu noktada giriş yaparsanız yukarı yönlü pozitif yönde alarm limitleri belirlersiniz. Stop limiti belirlersiniz. Burada kaybınız daha az, kazancınız daha fazla olur ve kendinizi iyi hissedersiniz. Para kazanırsanız kendinizi iyi hissedersiniz arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Bu konuda lütfen dikkatli olun. Kriptoda lütfen sağdan soldan duyduğunuz yatırımlar yapmayın arkadaşlar. Kendiniz araştırın. Dediğim gibi bir takip listesi oluşturun. Volatilitesi büyük kriptolara bakın. Bunlarda bir pozisyon açın. Bir süre takip edin, bir pozisyon açın ve daha farklı, daha az volatiliteye sahip kriptoları da takibe alırsınız ve ona göre bir pozisyon açımı yaparsınız. Kriptolar bu konuda dikkat edilmesi gereken yatırım araçlarıdır. Evet, karlı yatırım araçlarıdır. Ancak dikkat edilmesi gerekiyor. Dikkat etmediğiniz takdirde çok büyük zararlara, dikkat ettiğiniz takdirde de çok büyük karlara yol açabilen yatırım araçlarıdır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım.